Abi bu yazın da aynı oluyor değil mi? Burası yazın da aynı oluyor. Yazın da temiz olmuyor ki, aynı oluyor.
Burası pis yani zaten. Burası Karasu. Karasu'da denizin kendisi temiz. Kendisi çok temiz. Ama görelim, beraber görelim. Şu gördüğünüz e, plajlar
Yaz kış aynı.
yaz kış aynı ve çok da pis.
Orada hep şeyler, şişeler var. Onlar millet.
Rakı şişeleri e, demek ki
Hı. E onlar da ayakları kesmiyor mu?
bu turizme katkıda değil burası. Onun için turist buraya çekemezler bunlar.
Hı.
Yani neler diyeceksiniz şimdi? Yani gördüğünüz çok kötü bir plaj var.
Herkes şey diyorlar, duyduklarımız boğulma tehlikesinden dolayı tutulmuyor deniliyor ama onunla bence alakası yok. Dalga kıranlar olabilir. Ama yok. Uyarıcı şeyler olabilir. Onlar yok. İşte pislik zaten o aldı başına gidiyor.
Ama pis pislik zaten birinci.
Burada hep şişeler var. Alkol şişeleri. Tenekeler var. E bunlar kumun altında yazın olduğu zaman çoluk çocuğun herkesin ayağına batacak.
Evet.
Bunlara önlem.